Param bittiği için açtığım yayınlardan birine daha hoş geldin. <laughs> Çok fazla oyun çıkıyor. Çok fazla oyun çıkıyor. Bu canlı yayınlar harbiden ilk izlenim şeyine döndü. Her canlı yayında başka bir oyuna ilk izlenim yapıyoruz. Bu nedir ya? Çay, halley, sucuk, çekirdek ve tabii ki de sucuğu anlamadım. Bu Antep sucuğu mu? Hani şey olan cevizli sucuk. Antep'te özellikle ya da Doğu bölgesinde çok olan sucuk dediğin o mu?
Oha!
Hani çünkü şeye okeyim bak. Çay, halley, çekirdek çok iyi. Ama sucuk girince <laughs> what the yani.
Oha!
Helldivers 2 tuttu gibi özellikle sistemi çok iyi. Harbi mi? Bize kodlar bugün yollandı daha. Daha bugün geldi şeyin Helldivers'ın kodları. O yüzden yani ne oldu ne bitti hiçbir fikrim yok. Bugün ilk kez deneyeceğiz. Bakalım yani dışarıdan bakıldığında çok da albenisi olan bir oyun gibi durmamakla beraber Taha Bey de ilkini çok sevdiğini söylemişti. Hani bakalım deneyelim Helldivers 2'yi. Güzeldir. Attack on Titan'ı bitirdim mi? Yok, izlemedim ki hiç.
Oha!
Halil'le sucuk kombosunu denememişsin belli ki. Yok, denemedim cidden. Ama hangi sucuk? Cevizli sucuk mu, normal sucuk mu? <laughs> Şimdi normal hani bildiğin dana sucuğu, böyle acılı dana sucuğu halle yoğurtun ikiye bölüp içine koyup yemek fikri aklıma taktın şimdi açıkçası. Yani nasıl iğrenç bir şey çıkacak ortaya diye merak ediyorum. Selam efendim, nasıl nereye izlersiniz? Ben bugün Cars 3 izledim. Sövdüm, stres attım. Sizler neler yapıyor? Cars 3 yeni çıkmadı değil mi lan? Cars 3 yıllar olmadı mı çıkalı? Ben izlemedim bu arada, bilmiyorum da. Yani. Bu arada Helldivers 2 tuttu gibi oynanır hani. Hadi bakalım. Oyunun mantığı Deep Rock Galactic'e yakın mı yoksa farklı bir konsept var? Deep Rock Galactic nasıl bir oyun hiç bilmiyorum ki. Yani buna hani cevap verebilmek isterdim ama bilmiyorum. O ne ya, sucuklu yumurta goat'tur. Hem de nasıl. Hem de nasıl. Benim müstakbel kayınvalidem bir sucuk yolladı bize geçen.
Mantıklı.
Bir yedik, bir yedik, bir yedik. Necmi Karıçil hoş geldin. Teşekkür ederim desteğin için. Hayatımda yediğim en güzel sucuktu vallahi, yalan yok. Çok güzel. Namet'in sucuğu bu arada.
Mantıklı.
Mr. Black hoş geldin. Teşekkür ederim desteğin için. Namet'in fabrikasından mı almış? Nereden almış? Yolladı. Bir yedik o sucuğu. Allah'ım nasıl güzeldi. İlla ki reklamı gibi olup da şey yapmayalım da. Deadpool 3 fragman için düşüncelerin neler? Wolverine. Deadpool 3 fragman için düşüncelerim neler? Şeye bayağı bir giriyorlar herhalde ha.
Oha!
Loki'deki Time Zarturt organizasyonu adını hatırlamıyorum o organizasyonu. Zaman şey yapan organizasyona bayağı giriyor. Loki ikinci sezonu hala izlemedim bu arada.
Yani şu an durum ne bilmiyorum. Nereye gittiler hiçbir fikrim yok. 6 ay sonra IT okumak için <laughs> IT okumak için yurt dışına gidiyorum. Sonunda gidiyorum. Helal olsun lan. Helal olsun. Helal olsun. 50 ayın son 30'unda falan görmedim mesajı darısı buna. Gördüm Tamer Emre. Helal olsun. 50 ay. Shift LGBT çökücü helal lan. Fragmanda bile Disney'e gömmüş. Öyleymiş. Bizi niye çağırmadın sucuk yemeye abi?
Para.
Bir sucuk yeme organizasyonu mu yapsak ya hep beraber? Kafanda oluşturduğun herhangi bir setting var mı? Bir sürü var. Ama burada uzun uzun anlatmam. Canlı yayında settinglerimi anlatmam yani. İlk defa bir Deadpool fragmanında gülmedim. Kesin konuşmak istemiyorum ama kötü olacak gibi sanki. Deadpool fragmanına gülmek. Bilmiyorum. Fragmanda ben güldüm mü gülmedim ya. Fragmana ben sadece şeye baktım böyle. Aa, Deadpool'u evet gerçekten main şeye koymuşlar.
Oha.
Main Marvel evrenine koymuşlar dedim sadece bakarken. Helldivers 2'si en çok satan oyun şu an. Bayağı. Hadi canım o kadar. Allah Allah. Hiç haberim yok lan benim bunlardan.
Oha.
İyi güzel. Bugün o zaman eğlenceli bir oyun oynayacağız demek ki. İyi güzel. Yani Skull and Bones'daki gibi ölmek istemeyeceğim oynarken.
Oha.
Tek başına mı oynayacaksın? Valla kimsem yok şu an oynayacak. Steam'de Helldivers olan varsa buyurun gelin ekip olarak oynayalım. Bu Valhalla ne zaman bitecek, bıktım tiri 10 kere kesmekten.
Oha.
Bitmiştir bence şimdi. Bitmedi mi daha? Tiri 3 kere falan kesiyordun üst üste bitiyordu çünkü. Suicide Squad şu an 1600 oyuncu rezilliğe bak. <laughs> Ersin Demirtaş neredeyse bana o kelimeyi söyletiyordun. Durup dururken beni YouTube'dan banlatacaktın yani. Gene Final Fantasy diye kafanı şişirmeye geldim dostum. Ne Final Fantasy diye anlamadım. İlk Deadpool filminde oluşan hype çok güzel, farklıydı. O günleri özlüyorum. İlk Deadpool filmi de çok dandikti lan. Sayın Dost Kayaoğlu, sizde hafif Asperger sendromu olabilir. Asperger sendromu neydi? Bildiğim bir sendromdu bu benim. Şu an niye hatırlamıyorum ne olduğunu.
Mantıklı.
Mert Buluç hoş geldin. Teşekkür ederim desteğin için. Abi çok merak ediyorum. Discord'da nasıl ban yemeyi başardın? Yanlışlıkla Askopornos'u linkimi attın. Ne yaptın? Yo, benim Discord'da iki server'ım vardı bildiğiniz gibi. Biri Dost Kayaoğlu yavşaktı. Biri de bazılarınızın bildiği orijinal server'ımdan daha fazla üyesi olan adını anmadığımız güzel güzel bir serverda. O server'ın sahibi ben olduğum için her ne kadar hiç aktif olmasam da o serverda gittim. Aktif olmamak derken burada bir şey paylaşmak anlamında söylüyorum yani. Sadece server'ın sahibi olduğum için gittim. Yoksa server'ın meyvelerinden bol bol şey yapıyordum. Faydalanıyordum, yiyordum yani meyvelerini.
Sosyal etkileşimde sıkıntı, empati sorunu. Olabilir. Bu söylediğin sorunlar var çünkü bende. Sen dosyalarda takip ediyorum. Öğrettiğin içeriği çok senin çok emek veriyorsun. Başarının devamı dileğiyle. Çok teşekkür ederim efendim.
Oha!
Çok sağ olun. Discord'dan ban yedin. Yes. Discord'dan ban yedim. Otizm spektrum bozuklukları içinde sayılıyordu eskiden. Sevgililer günü nasıl geçti? Çalışarak. Her ne kadar bir tanecik sevgilim yanımda olsa da çalıştım. Yarın daha güzel bir gün olur diyormuyoruz.
Mantıklı.
Kerem'in hoş geldin. Teşekkür ederim senin için. Hala devam etmesine gıcık olduğum bir oyun serisi var mı? Çok. Far Cry, Call of Duty, Assassin's Creed. Çok. Çok. Artık yüksek işlevli otizm diyorlar galiba. 3 aydır yazısını düzeltmek için kaç bin dolar bağış atmam gerek? 3 aydır yazısını. Ha, onu nasıl düzelteceğim bilsem düzelteceğim bu arada. Girdim teker teker bütün ayları oraya yazdım ettim falan. Hiç bana mısın demedim. Sevgilime 100 liraya ne alırım? Çikolata alabilirsin. 2 tane Milka alabilirsin sevgiline o parayla. Assassin's Creed'de ana karakterimizin biri evdeki yani siyahi diye insanlar ne ağladılar ekstra vallahi.
Mantıklı.
Can Kamacı hoş geldin, teşekkür ederim için. Bu yeni bir haber değil. Yani Assassin's Creed Red'de ana karakterin, erkek ana karakterin siyahi olacağı bayağı en az bir 6 ay falan olmuş olması lazım sızalı.
Mantıklı.
Cafer Erel hoş geldin, teşekkür ederim için. Son dönem mi insanlar fark etti bunu? Çünkü hani Yasuo muydu karakter? Neydi lan? Karakterin ismini hatırlamıyorum. Gerçek tarihi bir siyahi bir samuray var ya. Ondan hani onun hikayesini anlatacağı falan sızalı bayağı oldu lan. Deadpool ses olarak Murat Şen'le özdeşleştiriyorum. Sen ne düşünüyorsun? Murat Şen olurdu evet. Harun Can'dan daha iyi olacak kesin. Murat Şen olurdu. Türkiye'ye yeni geldi. Biliyorsun her bak ithal geliyor zaten ülkeye. F7 Rebirth demosunu oynayacak mısın? Hayır, ay sonunda oynarım. Yasuke Yasuke. Aynen. Yasuo LoL'deki samuray. Yasuo LoL'de. LoL hiç oynamadım hayatımda. Yasuo ismini ama evet, sizlerden çok sık duyuyorum. Yasuo muhabbetini çok sık duyuyorum sizden yani. Karakterin neye benzediğini bilmiyorum bu arada. Yasuo hani tip olarak neye benziyor bilmiyorum ama ismini sizden o kadar çok duyuyorum ki oradan öyle kalmış olabilir aklımda. Sucker Punch 4 senedir ne yapıyor? Hala ses seda yok ikinci oyundan. Duyururlar yakında diyeceğim ama duyursalar bile 2015'ten önce gelmeyeceği için.
Mantıklı.
Kaan hoş geldin. Teşekkür ederim senin için. Favori kuru yemişim ne? Cips fıstık. Bayılırım soslu fıstık.
10 milyon abone LoL inceleme gelsin. Olur. Söz veriyorum. 10 milyon abone olursam LoL inceleme yapacağım. Her yavaş tempolu ve oyunu beğenmediğinde milletin sana yaşlı ve oyunlardan bıkmış muamelesi yapması çok komik değil mi? Öyle mi muamele yapıyorlar? Olabilir. Belki yaşlı ve oyunlardan bıkmışımdır. Doğrudur yani. Kim bilir. Belki de gerçekten öyledir. Çünkü gerçekten yavaş tempolu oyunları çok sevdiğim bir dönem vardı. Artık katlanamıyorum ama. Bu yaşla alakalı bir şey. Gerçekten de yaşlanmış olabilirim. Sansür'de <laughs> devamı gelir mi? <laughs> Kesin gelir. Cemre Demirel ile seni benzetiyorum be abi. Yapma koçum. Yapma. Gözünü seveyim yapma. Yapma gözünü sevdiğim yapma yani. Hiç alakamız yok ya yapma. Yani hiçbir anlamda alakamız yok herifle yani. Dünya görüşümüzü bırak hani gerçekten hiçbir alakamız yok.
Oha!
Hele ki bugün şeyde gördüğüm, Twitter'da gördüğüm muhabbetlerden sonra yapma yani ne olur. Daha bugün kız arkadaşın darp etti çıktı aynen. Yani yapma öyle şeyler.
Mantıklı.
Big D hoş geldin, teşekkür ederim desteğin için. Haruncan'ın sesi Deadpool'a çok güzel gidiyor bence. Deadpool dublajı izledim hiç. İzledim.
Mantıklı.
Yakıştıramıyorum. Peru Hell hoş geldin, teşekkür ederim desteğin için. Haruncan'ı yakıştıramıyorum. Haruncan'ın sesi anca daha genç karakterlere gidiyor gibi geliyor. Deadpool'a yakıştıramıyorum yani. PS hakkında söylenen düşünüyorum. Yetkili bir PlayStation 5 eskimeye başladı falan demiş. Ya o muhabbetler ne kadar doğru değil onu bilmiyorum da sonuç olarak şu, beni ilgilendiren kısım PlayStation 5'in life cycle ile alakalı. 2025'in Nisan'dan önce yeni bir oyun gelmeyeceğini söylemişler. PlayStation 5 exclusive hani böyle özel birinci parti bir oyun gelmeyeceğini söylemişler. Yani bir yıldan fazla süre boyunca PlayStation 5 exclusive bir oyun görmeyeceğiz. Üzücü. Gerçekten PlayStation 5 bomboş bir konsol oldu. Hi-Fi Rush PlayStation 5 gelecekmiş, haberim var. Yaşlandığın için sana bunak diye seslenebilir miyiz? Belki. Bence oyun faslına geçelim, muhabbet edelim. Yok yok, oyun oynayacağız. İlk istedim dedik. Harun Can da JoJo'daki Josuke karakterine iyi gider. Josuke kim bilmiyorum ama siz öyle diyorsanız öyledir. Tekrar olunca böyle oluyor ne yazık ki Dost Kayaoğlu. E abi ne oynayacağız o zamana kadar? Helldivers. Dost satranç oynamayı biliyor musun? Biliyor, nasıl oynandığını biliyorum. İyi oynamıyorum. Ama nasıl oynandığını biliyorum. Her taşın nasıl hareket ettiğini biliyorum. Genel kuralları biliyorum. Oynadım satranç. Bol bol oynamadım ama oynadım. Ama hiçbir zaman iyi bir satranç oyuncusu olmadım. Ecem beni yeniyor satrançta mesela. Yarın Madame Web'i izlemek... Madame Web yarın mı çıkıyor? Oo, yeah. Benim acelem yok o filmi izlemek için. Ecem isterse gideriz. Ya bir yayın dışı Skull and Bones devam ettim mi çok sarmıştı. Yok hayır. Kendim öyle bir kötülük yapmadım. Onun yerine farklı oyunlar oynadım.
Banishers'a biraz daha devam ettim. 1,5 saat falan daha oynadım bugün. Çok sıkıcıydı. Suicide Squad'a bir tekrardan gireyim dedim. Save'im silinmiş. <laughs> En baştan oynamak zorunda kaldım. 4 saat boyunca bir daha en baştan oynadım. Ha. Satranç yayını yapar mısın Gendo pozuyla, böyle mi? Böyle satranç mı oynayayım? Şöyle. Dante mi Virgil mi? Ne olarak? Save'in neden silinmiş durduk yere? Bilmem. Hiçbir fikrim yok. Save'im yoktu. Girdiğimde baştan oynamak zorunda kaldım. Poor Things'i izlemedim yani. Hayır henüz. Lies of P'nin Denuvo'suz versiyonu yanlışlıkla paylaşıldı, şaka gibi hemen repack'leri yüklemişler. Olur öyle. Kaç yıldır Antalya'da yaşadım bilmiyorum ama her geçen gün olduğu gibi bir sel görmüş müydün Antalya'da, merak ediyorum. Bura baya baya fena çünkü. Şöyle yani şeyden Antalya'da değil, ben Antalya'da değilim tabii, şu anda İstanbul'dayım artık da 20 sene Antalya'da yaşadım. Ama annem hala Antalya'da. Geçen gün bana evimizin videolarını attı. Evi sel basmış. Ki ev şeyde değil. Hani öyle. Yanlış anlaşılma olmasın, öyle zemin kat falan filan değil yani ev. Ama balkona nasıl bir artık su girdiyse gerçekten yani annem ben 5 yıldır böyle bir şey görmedim, yağış görmedim diyor. Evin içi full, salon, yatak odası bilmem ne her yere kadar girmiş. Ev bildiğin hani annem evin içinde botla geziyordu. Annemin kedisi olan Dali koltuğun üzerine mahsur kalmış. Sabahın 4'ünde annemi uyandırmış bağıra bağıra, hani senin yanına gelemiyorum, su var her taraf falan filan diye. Felaket gerçekten yağmur yağmış. İstanbul'da hiçbir şey yok. İstanbul günlük güneşlik. Biz bu kışı yaşayamadık İstanbul'da. Bildiğin yana yana geçirdik yani. Şuna bak hala bak, şu an kaloriferler falan kapalı. O pencere açık. Ve ben üşümüyorum. Aksine terliyorum yani.
Mantıklı.
Arkadaşım hoş geldin. Teşekkür ederim senin için. Yani biz yaşayamadık yani. Bu şehirde biz kışı yaşayamadık. Ben anlamıyorum bu işi. O suları nasıl çıkartıyorlar? Valla annem bildiğin faraşta çeke çeke çıkarmıştır herhalde. Yarın yağmur geliyormuş İstanbul'a. Hele şükür diyelim. Hele şükür diyelim. Bir gelsin artık yani. Vallahi çok kötüymüş. Geçmiş Mersin'de böyle olmaz inşallah. Hadi bakalım. Para çıktı kapayın. Harbi mi lan? Para mı geldi? Huu, bir saniye. Para tamam ben... Dur, çok mu iyi para geldi? Yayını kapatayım mı? Dur bakayım. Ha gördüm Ali Doğan. Oha 60 euro. Vaa para. Selam, kolay gelsin olsun. 2023 oyunları çok zormuş. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim efendim. Ne demek? Ne demek 60 euro kaç para ediyor? 60 euro yani. <laughs> 60 euroya 50 tane daha yaparız o videodan yani. <laughs> Var ya dördüncü partta ana karakter Josuke saçıyla dalga geçilince öfkelenen. Ha o. Ha o okey. Josuke. O muydu Josuke? Ay, Harun Can. Harun Can'ın sesini ufaklığa daha çok yakıştırırım.
Para.
Var ya bu beyaz saçlı olan. Adını hatırlamıyorum. O ufaklığa daha çok yakıştırırım ama. Video başına koyduğum reklamlara geçmemiz veya geçmeden izlememiz bir şey fark ediyor. Hiçbir şey fark etmiyor. İstediğiniz gibi geçebilirsiniz. Yani istediğiniz gibi geçin onları. Onlar zaten video gömülü olduğu için bir şey değiştirmiyorlar yani.
Oha.
Koichi aynen o. Sıradaki video ne zaman geliyor? Birkaç güne gelir herhalde. Animal Agent videosu olacak sırada. Sonra Suicide Squad. Sonra eğer beğenirsek ya da konuşmaya değer bir şey bulursak Helldivers'a gideriz. Abi Game Beast'teki Smurf Cat çocuğu hatırlıyor musun? Hayır, öyle bir cosplay gördüm hatırlamıyorum. Metamorphosis mangasını okuyun okutturun. Yani kendinizi işkence etmek istiyorsanız neden olmaz tabii ki. Okuyun okutturun. Tamamen ruh hastası etmek için yapılmış. Bazı geçiyor oyunun savaş mekanikleri belli bir süre sonra hafiften sıkmış mıydı abi? Beni sıkmadı ya. Dediğim gibi her savaş kendi içerisinde farklı şeylerle geldiği için farklı şartları diyelim. Linki tıklamanın falan bir faydası oluyor mu? Linki tıklamanın faydası oluyor tabii ki. Firmaya benden ne kadar geri dönüş olduğunu bildirmiş oluyorsunuz. Onun şeyi ayrı. PlayStation 5 jenerasyonu neden bu kadar boş geçiyor sence? PlayStation 5 çünkü adını bile unuttum lan o dallamanın. Atılan CEO'nun.
Para.
10 saniyelik sevgilim olur musun abi benim? Oldum 10 saniyelik sevgilim. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 10 saniye sevgilindim. Sevgililer gününü boş geçmedin. Tebrik ediyorum seni. Jim Ryan, evet Jim Ryan o dallama yüzünden oldu bu abi. O geri zekalı herif inat etti. Live service oyunlar, live service oyunlar dedi. Bütün stüdyoları oraya yönlendirdi. İçine sıçtı, bıraktı her şeyin. Ondan sonra da baktılar bu herifle bir bok olmayacak. Hiç alakasız stüdyolara live service oyunlar yaptırmaya çalıştı. O firmalar zamanlarını, emeklerini, paralarını o boktan oyunlara harcadılar. Ondan sonra da tekrardan yönetim başka bir şey tarafından devralındığında ve live service oyunlardan geri çevrildiğinde hiçbir şeyle kaldık elimizde. Hiçbir şeyle kaldık yani. Sıfırız şu anda. Live service oyunlarının %90'ı iptal edildi. Çıkan işte böyle Helldivers'lar bilmem neler falan filan çıkıyor. Büyük stüdyolar yaptığı oyunların hepsini iptal ettiler. Ve şu anda sıfırız. Şu anda tekrardan sıfırdan oyun yapmaya başlıyorlar çoğu. Yani. Ve biz onları görene kadar bir 6 yıl falan beklememiz gerekecek. Böyle boktan bir yönetimle Yani markanın içine sıçtı bıraktı Jim Ryan. Ki ben çok korkuyordum yani Jim Ryan'ın hani kalıcı olmasından ve gerçekten PlayStation içine sıçıp bırakmasından çok korkuyordum. En azından uzun vadeli olmadı bu. En azından uzun vadeli olmadı. Herif rezalet bir CEO'ydu. Gerçekten rezalet bir CEO'ydu yani. Geçen seneki PlayStation Showcase'den hatırlayın abi. Bir tane adı oyun yoktu anasını satayım ya. Oyunların hepsi live service. Hepsi. Rezaletti ya. O ne lan öyle? Helldivers'a bastım da garip bir şey çıktı. Steam'den açıyorum hani oyunu da. PC'den oynayacağım. PlayStation 5'ten de değil. Garip bir koruma sistemiyle başladı.